Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer iki bin yirmi beş para ve elmas hilesi yapıyoruz. Bildiğiniz gibi yakın zamanda oyunumuz güncellendi arkadaşlar. Biz de güncellendiği gibi hilemizi güncelledik. Şimdi de sizlere videosunu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda hesabımızda bir elmasımız mevcut. sekiz yüz altmış birde paramız var arkadaşlar. Bonkör Hileci hesabındayız. Birazdan hile ile beraber elmas ve para miktarımız artacak. Sonrasında da bu almış olduğumuz elmas ve paraları harcayacağız arkadaşlar. Şuradan oyunumuzdan çıkış yapıyorum hızlıca. Ardından tarayıcımızı açıyorum. Arama kısmına mobil hile yazacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aramaya mobil hile yazdım. Sonrasında da arattım. Karşımıza w w w nokta mobil hile nokta net adlı hile sitesi çıktı. Bu siteye giriş yapıyorum arkadaşlar. Birçoğunuz zaten hile sitemizi biliyorsunuz. Burada birbirinden özel oyun ve uygulamaların hileleri mevcut. Hepsi tamamen ücretsiz ve şifresiz bir şekilde çalışmakta arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi altlarında aktif yazıyor. Buradaki butonlar aktif olduğu sürece hileler aktif bir şekilde çalışmaktadır arkadaşlar. Anlık olarak güncellik kontrolünden geçip antiban koruması mevcuttur hilelerimizde. Her birini gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Burada lafı daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü birçoğunuz zaten sitemizi aktif olarak kullanıyor. Bilmeyenler de sitemize gelerekten göz atabilirler. Şimdi buradan Dream League Soccer iki bin yirmi beş ikonunun altındaki butona tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dream League Soccer iki bin yirmi beş para hilesi açıldı. Burada arkadaşlar öncelikli olarak bir uyarı mevcut. Bu uyarıyı sizlere okuyacağım. Sonrasında da açıklayacağım. Burada önemli olan kısım şurası arkadaşlar. Yazılımımız her hesaba günde maksimum bir gönderim yapmaktadır diyor. Bu ne demek oluyor? Yani arkadaşlar hesabınıza gönderim yaptıktan sonra bir başka hesabınıza tekrardan gönderim yapamazsınız. Bulunduğunuz I P adresi üzerinden tek bir gönderim yapabiliyorsunuz günlük olarak. Sonrasında bir sonraki günü beklemeniz gerekmekte. Şimdi burada aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Burada Dream League Soccer para miktarını ve elmas miktarını seçtiğimiz kısım var. Ben de buradan para ve elmas miktarını seçeceğim. Gördüğünüz gibi bin ila beş bin arasında para miktarı mevcut. beş yüz ile de iki bin arasında elmas miktarı mevcut. Burada göndereceğimiz miktarların hiç önemi yok. Videonun başında zaten ana paramızı ve elmasımızı görmüştünüz. Buradan rastgele miktarlar seçeceğiz. Ara değerler seçiyorum her videoda olduğu gibi. üç bin seçtim parayı. Elması da bin seçtim arkadaşlar. Seçtiğim değerin hiçbir önemi yok. Buradan göndere basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda hesap bilgisi kısmı açıldı. Buraya e-posta adresinizi gireceksiniz. Ben zaten önceki videolarda da göstermiştim bu hesabın mail adresini. Siz de kendi hesabınızın mail adresini girmeniz gerekmekte. Kesinlikle hiçbir şekilde telefon numaranızı, şifrenizi ya da herhangi bir bilginizi girmenize gerek yok. Sadece hesaba giriş yaptığınız mail adresini girmeniz yeterli olacaktır. Sonrasında buradan giriş yöntemimizi seçeceğiz.
Ben iOS bir cihazdan gönderim yapıyorum. Sizler de iOS'tan yapıyorsanız iOS'u, Android'den yapıyorsanız Android'i seçmeniz gerekmekte. Yine aynı şekilde bilgisayardan yapıyorsanız da P C seçeneğini seçebilirsiniz. Buradan lafı uzatmadan devama tıklayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gönderim aşaması başladı. Aşağıda hesap bulunuyor yazıyor. Gördüğünüz gibi Gmail adresimizi gösteriyor. Şimdi de hesap başarıyla bulundu dedi. Burada gördüğünüz gibi para üretiliyor dedi. Para miktarı şu anda gönderilmeye başladı arkadaşlar. Şimdi de elmas miktarına geçtik. Gördüğünüz gibi elmas da gönderilmeye başladı. Birazdan arkadaşlar gönderim tamamlanacak. Tüm üretimler başarılı dedi. Şimdi de arkadaşlar gönderim için doğrulama bekleniyor dedi. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Ve evet, doğrulama adımları bekleniyor diyor. Burada gönderimin tamamlanması için doğrulama adımlarını tamamla yazıyor arkadaşlar. Hemen aşağıdan doğrulama adımları nasıl tamamlanır'a tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada üç adet doğrulama adımımız mevcut. YouTube abone olma adımı, Instagram takip adımı, siteye giriş ve reklam onayı adımı. Bu üç adımı da hızlı bir şekilde beraber yapacağız. İlk olarak YouTube abone olma adımından başlıyorum. YouTube hesabınıza giriş yapmadıysanız giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra yukarıdaki YouTube ikonuna tıklayarak karşınıza çıkan kanallara abone olun diyor. Ben de yukarıya gelerekten YouTube ikonuna tıklıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Bonkör Hileci YouTube kanalı açıldı. Buradan hızlıca abone oluyorum. Ardından bildirimleri de şu şekilde tümü deyip açıyorum arkadaşlar. Sizlerin de bildirimleri açmanızda fayda var. Bildirimleri açmak şart değil arkadaşlar. Eğer bildirimleri açarsanız videoları attığımız gibi anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Hızlı bir şekilde tüm hilelerimizi yapabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar bir de burada ikinci bir doğrulama kanalımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi Mobil Hile kanalı. Hızlıca buraya da gelerek buna da abone oluyorum. Burada ikinci bir kanala niye abone oluyoruz diye sorabilirsiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bizler hile videoları çekiyoruz. Daha öncesinde bizim yüz binlerce aboneye geçmiş YouTube kanallarımız, Instagram sayfalarımız defalarca kez kapatıldı. Bu yüzden arkadaşlar anlık olarak herhangi bir kanalımız kapatılırsa ya da Instagram sayfamız kapatılırsa sizlerle iletişime geçebilmek için yedek kanallar oluşturuyoruz. Burada da gördüğünüz gibi farklı YouTube kanallarımız mevcut. Bunlar doğrulama adımlarına dahil değil. Sadece Bonkör Hileci ve Mobil Hile kanalına abone olmanız yeterli olacaktır. Şimdi buradan lafı uzatmadan YouTube'dan çıkış yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hile sitemize geri döndüm. İlk doğrulama adımımızı tamamladık. Şimdi Instagram takip adımına geçebiliriz. Instagram hesabınıza giriş yapmadıysanız giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra Instagram ikonuna tıklayarak karşınıza çıkan Instagram sayfasını takip edin diyor. Hemen yukarıya geldim. Benim yine Instagram hesabım da telefonumda açıktı. Buradan Instagram ikonuna tıklayarak giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mobil Hile T R Instagram sayfası açıldı.
Buradan takip ediyorum hızlıca. Ardından bildirimleri de şuradan açıyorum şu şekilde. Sizlerin de aynı şekilde bildirimleri açmanızda fayda var. Bildiğiniz gibi hileler hakkındaki anlık gelişmeleri Instagram'da hikaye kısmından duyuruyoruz. Burayı takip ederseniz, özellikle hikaye kısmının bildirimlerini açarsanız anlık gelişmelerden çok hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi daha önce e-futbolla alakalı, Kafa Topu iki ile alakalı duyurular yapmışız. Yine aynı şekilde çektiğimiz tüm oyun ve uygulamaların hileleriyle alakalı gelişmeleri buradan yayınlamaya devam edeceğiz. Zaten bizim iki yüz bin takipçiyi geçmiş Instagram sayfamızı hatırlarsanız orada hepsini paylaşmıştık. Bu sayfa bildiğiniz gibi yeni arkadaşlar. Önceki sayfamız kapatıldığı için buradan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir de linkler kısmı var. Bu linkleri şöyle açıklayayım arkadaşlar. Burada hile sitemizin, Instagram sayfamızın, YouTube kanalımızın ve yeni açmış olduğumuz Telegram kanalımızın adresi var. Telegram kanalına katılmak kesinlikle zorunlu değil arkadaşlar. Bunun kesinlikle doğrulama adımlarıyla alakası yok. Sadece katılmak isteyenler gelip buradan katılabilirler. Burada daha rahat bir şekilde link paylaşımı yapabiliyoruz. Bu sayede daha hızlı bir şekilde etkileşime giriyoruz. Yani dediğim gibi bunu doğrulama adımı olarak görmenize gerek yok. Katılmak isteyen katılır, katılmak istemeyen katılmaz arkadaşlar. Hızlıca Telegram ve Instagram'ı kapattım. Gördüğünüz gibi ikinci doğrulama adımını da tamamladık. Geriye son doğrulama adımımız kaldı arkadaşlar. Siteye giriş ve reklam onayı adımı. Genelde hile yapamayanlar bu adımda sorun yaşıyorlar arkadaşlar. Burada da yaptığınız hataları tek tek anlatacağım. Öncelikli olarak şurayı okuyayım sizlere. Sonrasında da uygulamalı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Google ikonuna tıklayarak karşınıza çıkan ilk siteye giriş yapın. Siteye giriş yaptıktan sonra hilenin giriş yaptığınızı anlayabilmesi için sitede en az üç dakika bekleyin ve konular arasında gezinin. Ardından gezinme tamamlandıktan sonra reklam onayını tamamlayın. Reklam sayfasında da yirmi otuz saniye gezindikten sonra doğrulama tamamlanmış oluyor. Yani burada ne diyor arkadaşlar? İlk olarak doğrulama sitemize giriş yapacağız. Ardından orada üç dört dakika gezineceğiz. Gerçek bir kullanıcıymışız gibi konular arasında gezinip birkaç konuyu okuyacağız. Ardından da site içerisinde bulunan herhangi bir reklama tıklayıp orada yirmi otuz saniye gezineceğiz. Sonrasında da doğrulama adımı tamamlanmış oluyor. Bunların sebebini tek tek açıklayacağım sizlere. Öncelikli olarak şuradan yukarıya geldim. Gördüğünüz gibi tarayıcı ikonu var. Buradan tarayıcı ikonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir sonuç çıktı. Burada w w w nokta teknojoy nokta com adlı doğrulama sitesi mevcut. Hemen buradan ilk çıkan siteye giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi doğrulama sitemiz açıldı arkadaşlar. Bu doğrulama sitesinde gördüğünüz gibi bazı makaleler mevcut. Bu makaleler arasında gezineceğiz arkadaşlar şimdi. Sonrasında rastgele bir makaleye gireceğiz. Ardından bu makale içinde de biraz vakit geçirdikten sonra reklam adımını tamamlayacağız arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi doğrulama sitesine girdik. Fakat arkadaşlar burada şöyle bir sorun yaşayabiliyorsunuz. Bazılarınız kullandığınız tarayıcılardan dolayı Google ikonuna tıkladığında karşısına bu sonuç gelmeyebiliyor. Bu sonuç gelmezse kendiniz manuel olarak teknojoy nokta com diye aratarak bu siteye giriş yapabilirsiniz. Doğrulama adımı I P adresi üzerinden kontrol edildiği için yine aynı şekilde sorunsuz bir şekilde işleminize devam edebileceksiniz. Şimdi buradan rastgele bir konuya giriyorum. Misal şu konuya tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konumuz açıldı. Burada aşağıda şöyle bir reklam çıktı. Bu reklamı hızlıca kapatalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi konuyla alakalı bazı metinler var. Bu metinleri arkadaşlar yavaş bir şekilde okuyacağım. Çünkü gerçek bir kullanıcı herhangi bir siteye girdiğinde metin kısımlarında okuma yapar. Sonrasında görsel kısımlarını inceler. Daha kısa bekler oralarda. Ardından da konuda işi bittiğinde çıkış yapar. Biz de burada aynı adımları uygulayacağız. Çünkü bu robot doğrulaması arkadaşlar. Bunun sebebini de şöyle açıklayayım sizlere. Yıllar önce mobilhile nokta net'te iki doğrulama adımı mevcuttu. Bu iki doğrulama adımını yapan herkes günlük sınırsız bir şekilde gönderim yapabiliyordu. Bu da bir noktadan sonra suistimal edilmeye başladı arkadaşlar. Birçoğunuz hatırlar ki öncesinde sadece Instagram takip ve YouTube abone olma adımımız vardı. Bundan faydalanmak isteyen birkaç arkadaş kendi çapında bazı üçüncü parti yazılımlar oluşturdular. Bu sayede siteye bile girmeden robot yazılımlar sayesinde anlık olarak doğrulama adımlarını tamamlayabiliyorlardı. Sonrasında da hangi oyuna isterlerse, hangi uygulamaya isterlerse gönderim yapabiliyorlardı. Bizler de bunu engellemek adına bu şekilde bir robot doğrulama adımı gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi bu doğrulama sitesine giriş yapıyoruz. Doğrulama sitesi içinde de rastgele bir konuya tıklayıp konu içinde geziniyoruz arkadaşlar. Burada karşımızda metin kısımları var. Metin kısımlarında gördüğünüz gibi yavaş bir şekilde ilerliyorum. Ardından biraz önce de gördüğünüz gibi görsel kısımlar çıkıyor. Görsel kısımlarda hızlıca ilerliyorum. Yani bu doğrulama sitesine girdiğinizde en az bir konu içinde gezinip sonrasında da reklam doğrulama kısmına geçmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben burada yavaş yavaş aşağı inmeye devam ediyorum. Birazdan da reklam doğrulama adımına geçeceğim. Reklam doğrulama adımı nasıl oluyor diye soracaksınız. Site içerisinde görmüş olduğunuz birkaç reklam var arkadaşlar. Sağda, solda, yukarıda. Bu reklamlar sizin kullanıcı verilerinize dayanarak gösteriliyor. Ben de kitap reklamı çıkabilir, okul reklamı çıkabilir, araba reklamı çıkabilir. Sizde misal çanta reklamı çıkar, ev reklamı çıkar. Çıkan reklamın hiç önemi yok arkadaşlar. Bu reklamlar sizlerin kullanıcı verilerine dayanarak oluşturuluyor. Bu yüzden çıkan reklamın dediğim gibi önemi yok. Herhangi birine tıklayabilirsiniz. Biz de birazdan reklamlardan birine tıklayacağız. Sonrasında da arkadaşlar bu reklam sayfasında yirmi beş otuz saniye gezinip bu doğrulama adımını tamamlayacağız. Ardından da tarayıcımızı kapatıp oyunumuza tekrardan giriş yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yandan sitenin en altına da indim. Burada arkadaşlar şimdi yukarı çıkacağım. Yukarıda biraz önce anlatmış olduğum reklamlardan herhangi birine tıklayacağım arkadaşlar.
Burada reklamları sizlere şu şekilde göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi burada Schafer adlı markanın reklamları mevcut. Burada Sınav Lisesi'nin reklamları mevcut. Aşağıda yine aynı şekilde farklı bir reklam mevcut. Burada biraz önce de dediğim gibi çıkan reklamın hiç önemi yok. Şimdi buradan rastgele bir reklama tıklayacağım. Şuradan misal Schafer reklamına tıkladım. Burada Schafer adlı markanın tavaları çıktı misal karşımıza. Buradan reddet diyorum. Bizim çerezlerle işimiz yok arkadaşlar. Bu ürünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçek bir müşteriymişiz gibi site içerisinde vakit geçireceğiz. Misal buradan tava setlerine tıkladım. Başka tavalara da bakacağım. Sanki gerçekten tava alacak bir müşteriymişim gibi site içerisinde gördüğünüz gibi geziniyorum. Buradan rastgele bir ürüne daha tıkladım arkadaşlar. Buna da bakacağım şimdi. Sonrasında da reklam doğrulama sitemizden çıkış yapacağım. Gördüğünüz gibi bu ürün içinde de gezindim. Tamam arkadaşlar, yeterlidir bu kadar gezinmemiz. Siz de aynı şekilde yirmi beş otuz saniye gezindikten sonra çıkabilirsiniz. Garanti bir şekilde olması için ben biraz daha fazla gezindim. Şimdi buradan tarayıcımızı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi üç doğrulama adımında birkaç dakika içinde tamamladık. Şimdi oyunumuza giriş yapacağım. İnşallah sorunsuz bir şekilde gönderim tamamlanmıştır. Sizleri de videoda bekletmek istemem. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunumuz açıldı. Videonun başında hatırlarsınız arkadaşlar, bir elmasımız vardı. sekiz yüz altmış birde paramız vardı. Şimdi hileyi yaptık. bin bir elmasımız oldu. üç bin sekiz yüz altmış bir paramız oldu. Şimdi de bu para ve elmasları harcayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bizim diğer hile sitelerinden en büyük farkımız, tüm videolarımızda göndermiş olduğumuz miktarları tamamen harcıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden şimdi ben de gelerekten buradan marketten bir şeyler satın alacağım. Buradan yetenek avcısına girdim arkadaşlar. Hemen şurada bir efsanevi paketim var. Onu kullanacağım. Bakalım ne geldi? Saliba geldi. Bunu boş verin arkadaşlar. Satın almayalım. Şuradan misal Kvaratskhelia'yı alalım. Şuradan hemen hızlıca satın aldım. Görmüş olduğunuz gibi açıldı. Şuradan kapatalım. Ve yukarıda da para miktarımız düştü arkadaşlar. Biraz önce görmüş olduğunuz gibi üç bin sekiz yüz altmış birdi. Sonrasında iki bin üç yüzlük bir futbolcu açtık. Ardından bin beş yüz altmış bire düştü arkadaşlar. Şimdi de buradan çıktım. Takım kısmına giriyorum arkadaşlar. Takım kısmında da almış olduğumuz elmasları harcayalım. Buradan koçlara geldim. Koçlardan misal şuradan şöyle bir efsanevi koç açayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açtık. Tekrardan aynı şekilde bir koç daha açacağım. Videoyu uzatmamak için hızlı hızlı harcıyorum arkadaşlar. Nerede harcadığımın hiç önemi yok. Rastgele giriyorum, basıyorum. Kondisyon basayım bir tane de.
Zaten her şeyi videoda gözünüz önünde yaptık. Görmüş olduğunuz gibi elmas miktarımız da düştü. Gönderilen elmaslar da paralar da sorunsuz bir şekilde harcanabiliyor arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde sitemize gelerek birkaç doğrulama adımı yapıyorsunuz. Ardından çok kısa süre içerisinde elmas ve paralarınıza sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Sizler de sitemize gelerekten güncellenen Dream League Soccer iki bin yirmi beş para ve elmas hilesini yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi elmas ve paralarımızı aldık. Sonrasında da bu elmas ve paraları harcadık arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi elmas ve paralarınızı gönderip takımınızı yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bizim yaptığımız her şey video içinde oluyor. Gördüğünüz gibi tüm doğrulama adımlarını beraber tamamladık. Herhangi bir şekilde S M S doğrulaması ya da herhangi bir kişisel bilginizi istemedik. Sadece oyuna giriş yaptığınız kullanıcı bilgisini istedik. Ardından arkadaşlar ücretsiz ve şifresiz bir şekilde elmas ve paraları hesabımıza gönderdik. Sonrasında da bu elmas ve paraları harcadık arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan videoyu sonlandıracağım. Hepinizi sitemize Dream League Soccer iki bin yirmi beş para ve elmas hilesi yapmaya bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.